Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size yine değişik bir model göstermeye çalışacağım. Göstereceğim modeli her yerde uygulayabilirsiniz. Özellikle bebek kıyafetlerinde, bebek berelerinde çok hoş duran bir model. Modelimizi iki katları artı bir sayı olarak atacağız. İlmeklerimizi orta kalınlıkta bir iplik kullanacağım ben. Şiş numaram 4 milimlik şiş. Arkadaşlar ben daha önceden bakın bu şekilde başladım örgümü. Farklı bir teknikle başladım. Farklı başlama tekniğiyle birkaç sırada haroşamı yaptım. Şimdi bunun üzerine örneğimizi kuracağız. Eğer bu şekilde başlamak isterseniz benim videolarımın içerisinde mevcut. Farklı örgü başlama tekniği diye bakarsanız videolarımın içinde zaten kapak resminde de mevcut. Oradan da bakıp bu şekilde de başlayabilirsiniz. Ben şimdi örneğimizin kurulumuna geçeceğim. Tekrar söylüyorum. İlmek sayımızı 2 katları artı 1 olarak atalım. Onun üzerinde örneğimizi birlikte kuralım. Bakın ilk ilmeğimi boşaldım. İkinci ilmeğimi düz ördüm. Üçüncü ilmeğimi düz ördüm. Dördüncüyü düz. Bu şekilde bir sıra hiçbir işlem yapmadan düz örelim arkadaşlar. Örgümüzün ilk sırası düz olarak başlanıyor. Tamamen düz öreceğiz. Hiçbir işlem yapmadan bu sırayı bitirelim. İlk sıramızı düz olarak bitirdik. Şimdi ikinci sıramıza geçtik. Arkadaşlar arka sıradayız. Arka sırayı da tamamen ters öreceğiz. Hiçbir işlem yapmadan arka sırayı da tamamen ters öreceğiz. Ben hızlı bir şekilde 4 sıra öreceğim. Tekrar geleceğim. Arkadaşlar örneğimizi kuracağız. Yani 4 sıra hiçbir işlem yapmadan tersleri ters, düz sıraya gelince de düzleri düz öreceğiz. 5. sırada örgümüzü kuracağız. Şu anda ben ikinci sıradayım. Yani bir sıra düz ördüm ön taraftan. Bir sıra şimdi arkayı örüyorum. Tekrar bir sıra düz öreceğim. Tekrar bir sıra ters öreceğim ve toplam 4 sıra düzümüz olacak. 5. sırada örneğimizi kuracağız. Şimdi ben hızlı bir şekilde 4 sıramı örüp tamamlayıp tekrar geleceğim hanımlar. Evet, 4 sıramı tamamladım. Bakın arka sıradan da sayalım. 1, 2, 3, 4 dişi arkada sıramız var. Ön sıradan da bakalım. 1, 2, 3, 4 sıramız var. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bu sırada ilk ilmeğimi yine boşaldım. İkinci ilmeğimi ördüm. Üçüncü ilmeğimizi bakın bırakacağız. 1, 2, 3, 4 defa sökeceğiz. Daha sonra söktüğümüz ilmeği şişimize takıyoruz ve Düz olarak örüyoruz. Bir ilmeğimizi hiçbir işlem yapmadan örüyoruz. Yanındakini bırakıyoruz. 1, 2, 3 ve 4 defa söküyoruz. İlmeğimizi şişimize takıp örüyoruz. Yanındaki ilmeği örüyoruz. Tekrar ilmeğimizi bırakıyoruz. Aralarda birer tane örüyoruz, birer tane bırakıyoruz arkadaşlar. 4 defa söktükten sonra tekrar şişime taktım ve ördüm. Evet, takamamışım orayı, bir düzelteyim. Bir tane ilmeği örüyoruz, bir tanesini bırakıyoruz. 1, 2, 3, 4 defa söküyoruz ve ilmeğimizi örüyoruz. Yine sıradaki ilmeğimi ördüm. Bir ilmeğimi bıraktım. 1, 2, 3, 4 defa da söktüm ve ilmeğimi şişime taktım ve ördüm. Sıradaki ilmeğimi ördüm. Bakın bu şekilde bu sıramızı tamamlayacağız. Bir tane öreceğiz, bir tane ilmeğimizi bırakacağız. 4 defa sökeceğiz. Tekrar şişimize takıp öreceğiz. Bir ilmeğimizi örüyoruz, birini söküyoruz. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Ben örgümü biraz fazla başladığım için uzun sürecek. Ben kamera arkasında bütün sırayı tamamlayıp tekrar geleceğim arkadaşlar. Evet, bir tane ördük. Bir ilmeğimizi çıkardık. 4 defa söktük ve ördük. Evet, sıramı tamamladım. Bakın 3-4 tane ilmeğim kaldı. Son olarak bir ilmeğimi ördüm. Bir tanesini çıkardım. 4 defa söktüm ve onu da ördüm. Sonda 2 tane ilmeğimiz kaldı. O iki ilmeği de örüyoruz. Başta yaptığımız gibi başta da 2 tane ilmeğimizi örüp örneğimizi kurmuştuk. Şimdi örgümüzü çevirelim. Bu sırayı tamamen ters öreceğiz.
Arkadaşlar ben sıramı tamamladım. Bakın bir tane modelimizi kurmuştuk. Daha sonra düz olarak ördük. Yani düzleri düz ördük. Tersleri ters ördük. Şöyle sayalım kaç sıra örmüşüz. 1, 2, 3, 4, 5 sıra hiçbir işlem yapmadan örmüşüz arkadaşlar. Arka taraftan saydık. 1, 2, 3, 4, 5 sırada ön taraftan yapmış olduk. Şimdi örneğimizi kurduk. 5 sıra hiçbir işlem yapmadan örgümüzü ördük. Şimdi örneğimizi kaydırma yapacağız. Şimdi bu sıramızda kaydırma yapacağız. İlk ilmeğimi boşaldım. Bir tane düz, iki tane düz, yani toplamda 3 tane düzümüz var. Dördüncü ilmeğimi bırakıyorum. 1, 2, 3, 4 defa söktüm ve ilmeğimi şişime taktım. Düz olarak ördüm. Tekrar bir ilmeğimi ördüm. Yanındaki ilmeği bıraktım. 1, 2, 3, 4 defa söktüm. İlmeğimi şişime taktım ve ördüm. Yanındaki ilmeği örüyoruz. Yani yine aynen alt sırada yaptığımız gibi bir tane örüyoruz. Bir tanesini söküyoruz arkadaşlar. 4 defa söküyoruz. Söktüğümüz ilmeği şişimize takıp tekrar örüyoruz. Yanındaki ilmeği ördüm. Bir tane ilmeğimi bıraktım ve ördüm onu da. Yanındaki ilmeği ördüm. Sıradaki ilmeği bıraktım ve 4 defa söktüm ve tığımı şişime batırdım ve ördüm. Yanındakini de ördüm. Bu sıramızda bu şekilde tamamlayacağız. Daha sonra yine 5 sıra arkaları ters, önleri düz öreceğiz. Yine örgümüzü kaydırarak devam edeceğiz. Bu sefer ne yapacağız? 2 ilmek ördükten sonra 3. ilmeğimizi örneğimize kuracağız. Bir defasında 2 ilmekten sonra örneğimizi kuracağız. Bir defasında 3 ilmekten sonra. Yani bir sağa bir sola kaymış olacak modelimiz. Bakın ben bunu bebek beresi yapıyorum. Modelimiz bu şekilde ilerlemiş, büyümüş hali. Bu şekilde çok çok şirin bir model. Bebek berelerinde ve bebek elbiselerinde, bebek yeleklerinde çok güzel duracağını düşünüyorum. Bakın modelimizi kaydırarak gittiğimiz için modelimizin bir sağında bir solunda, bir sağında bir solunda bakın çapraz olarak örgümüz ilerlemiş oluyor. Örgümüz bu şekilde. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.